Hayır.
Kim bunlar Hades?
Sorma, sorma.
Hades.
Ateş, ateş. Selena, durma ateş.
Yak.
Kurtardım seni. Bak şanslısın yine. <laughs> Selena, bunlar çok güçlü. Güçlerimizi birleştirmemiz gerek.
Son bir hamleyle onları kendimizden uzaklaştıralım. Bir, iki, üç.
Elini ver. <laughs> Yendim. Yendim onları. Tek başıma. Müthişim. <laughs>
Yendik.
Ha, doğru. Öyle de denebilir. <laughs>
Bu sefer kitabı çalan sendin değil mi Hades?
Çalmak demeyelim de daha çok ödünç almak diyelim Selena. <laughs>
Ya tüm evrene hakim olduktan sonra kitabı geri vermeyi düşünüyordun herhalde.
Dürüst olmak gerekirse tam anlamıyla böyle. <laughs>
Yürü. Kitabı Honos'a teslim etmeye gidiyoruz.
Selena, vermesek olmaz mı?
Olmaz.
Açıp bakalım en azından.
Hayır.